Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars karakterlerinden Quick Draw Edgar çizimi yapacağız. Başlayalım hemen. Kağıdımızın orta tarafından düz bir çizgi çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Şapkamızın alt tarafını yapıyoruz böylelikle. Bakın şöyle düz bir çizgi çekelim. Bunu sağdan ve soldan yukarıya doğru hafif bir eğriyle çıkaralım. Bu taraftan da yine eğrimizi çıkarıp üst taraftan yine düz bir çizgiyle bu çizgimizi birleştirelim. Yaptığımız bu üst taraftaki çizginin altına hemen paralel bir çizgi daha yapıyoruz arkadaşlar. Arasında çok az bir boşluk olacak. Bu şekilde yaptıktan sonra hemen üstüne bakın şöyle bir, şöyle iki tane kısa dikme çıkartalım. Ve bunu da hemen hafif bir düzlükle birleştiriyoruz. Şimdi bunun üst tarafını şapkanın üstü olacak şekilde bir ovallikle, bir yarım daireyle birleştirelim arkadaşlar. Şapkanın hemen iç tarafında da kendisine ait deseni var. Onu yapalım. Bir yukarı, bir aşağı olacak şekilde desenimizi tamamlayalım arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu şekilde şapkamızı tamamladık. Şimdi bakın arkadaşlar, tam şu noktadan şöyle hafif dalgalı bir saç yapıp bunu iç tarafa doğru çekelim. Sonrasında bir dalgalı saç daha yapıp şapkamızın alt tarafıyla birleştirelim. Tam bakın şu noktadan başlayıp saçımıza doğru uzanan gözümüzü yapıp şuraya da göz bebeğimizi ekleyelim. Bu sanki gözün burada da uzantısı varmış gibi. Diğer gözü ekleyelim. Saçın altında kalmış şekilde. Tam bakın şu gözün altına şöyle belli belirsiz ufak küçük bir burun yapalım arkadaşlar. Ve sonrasında hafif yandan böyle gülümseyen bir ağız konduralım. Tam şu noktadan başlayıp çenemizi yapalım arkadaşlar. Ve bunu olduğu gibi yukarıya doğru çıkaralım. Şu noktadan da iç tarafa doğru saçımız görünüyor olsun. Tam bakın gözümüzün sol tarafına da şöyle hafif kepçe bir kulak koyup kulağın kendi içerisine de kulak çizgisini ekleyelim. Aynı kulağın buradan da karşılığını bu taraftan koyalım arkadaşlar. Şimdi tam bu kulağın olduğu yerden başlayıp diğer kulağa doğru giden Bir tane eğri yapıyoruz. Boynundaki fuları yapacağız arkadaşlar. Tekrardan bakın şu noktadan başlayıp aşağıya doğru hafifçe uzanan ve sonra tekrardan aynı noktaya doğru uzanan fularımızı yapalım. Sonrasında bakın şu fuların kendi içerisinde şöyle 1, 2, yine 1, 2 çizgi var. Bu çizgileri aşağıya doğru uzatalım. Fularımızın alt tarafını yapmaya devam ediyoruz. Bakın şöyle çektikten sonra yukarıya doğru bir keskin V yapalım. Sonrasında tekrardan şuradan gelen çizgiyle beraber alt tarafta bu noktayı buluşturalım. Burada yaptığımız çizgilerin aynı şekilde devamlarını da buraya eklemeyi unutmayalım arkadaşlar. Bakın şu noktaya omzumuzu yerleştirelim. Aynısını buradan da bu noktaya omzumuzu yerleştirelim. Aynı şekilde fularımızı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıya doğru uzunca bir sefer bayağı uzun bir eğri yapalım. Karşı taraftan da gelen diğer eğrinin ucuyla bu noktayı birleştirelim arkadaşlar. Şimdi bunu yaptığımız eğriye paralel ama birbirine değmeyen ikinci çizgisini de yapalım. Bayağı desenli bir Meksika fuları bulunuyor üstünde. Bu noktadan gelen ve paralel giden çizgimizi ekliyoruz. Şimdi aynı şapkasında olduğu gibi fularında da desen bulunuyor arkadaşlar. Onu yapalım. Yaptığımız bu desenin bakın şu boşluklarına birer tane yuvarlak ekliyoruz arkadaşlar. Sonuncuyu da ekleyelim. Şimdi bu noktada artık kollarını çizebiliriz. Bakın şöyle kısa bir dikme yapıp bunu iç taraftan bir tane eğriyle birleştirelim ve kol çizgisini de koyalım. Aynısını bu taraftan da yapıyoruz. Bakın şöyle kısa bir dikme yaptıktan sonra şöyle bir eğriyle birleştirelim. Sonra da aynı şekilde buraya da yine kol çizgisini yerleştirelim. Şimdi yavaşça parmaklarımızı yapabiliriz. Bakın şöyle uzattığımız ilk parmağımızı konduralım.
Şöyle ikinci küçük parmağımızı konduralım. Bakınız şuradan gelen baş parmağımızı konduralım. Sonra da bu aradaki kısmı bir çizgiyle tamamlayıp son olarak şurada da arkadan görünen son parmağımızı ekleyelim. Aynısını buradan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle hafif bir dikme yapıp ilk parmağımızı şu şekilde konduralım. Sonrasında bakın şöyle alt tarafa doğru ikinci parmağımızı konduralım. Sonra buradan gelen baş parmağımızla beraber şu aradaki kısmı bir çizgiyle birleştirip şu araya da bir tane son parmağımızı yerleştirelim. Ayaklarımızı yaptıktan sonra arka tarafındaki o kaş kolunda bulunan kısmı yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle aşağıya doğru dikme çekelim. Buradan da yine biri uzun, biri kendinden biraz daha da kısa. İki tane dikme çekiyoruz. Bu yaptığımız çizgileri bakın şöyle ayakkabı burnu olacak şekilde uzatıp birleştirelim. Ve tam şu çizginin olduğu yerden de alt tarafa doğru birleştiriyoruz arkadaşlar. Yine buradan da bakın şöyle topuk çizgisini yapalım başta. Sonra da üst taraftan gelen bir eğriyle burnumuzu birleştirip şuradaki eğriyle de paçamızı birleştirelim tamamen. Şimdi asıl bu omzunda bulunan kaşkol kısmının şeklini yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle ilk parmağımızı yapıyoruz. Bunu yukarıya doğru uzatıp şöyle sağ tarafa doğru hafifçe bir düz çizgiyle ilerletelim. Bunu bakın şöyle iç taraftan gelen diğer ikinci parmağıyla uzatalım. Bakın şöyle üçüncü parmak olsun. Tam bu noktadan gelen şöyle dördüncü bir parmak olsun. Daha şuradan bir ara çizgisi de koyup bunu birleştirelim. Daha iyi olur. Şöyle yukarıya doğru gelen dördüncü parmak olsun. Şunu biraz daha hatta uzatalım aşağıya doğru. Sonrasında bakın tam şu noktadan başlayıp sola doğru uzanan düz bir çizgi çekelim. Ve bu çizgiyi şöyle hafifçe kıvırıp omzumuzun olduğu yere doğru birleştirelim arkadaşlar. Şimdi şuradan gelen şöyle ikinci bir çizgiyle de burayı birleştirelim. Tam bu parmağımızın ucundan da kaşkolun alt tarafını yapmış olalım. Bakın şöyle kaşkolun kendi üzerinde desenlerin olduğu kısımlar var. Onları çekelim. Aynı şekilde burada da şöyle iki tane küçük çapraz çizgi. Sonra bu çapraz çizgileri de şöyle düzeltip üstteki çizgiyle paralel parmağımızın olduğu yere birleştirelim arkadaşlar. Diğer hemen parmağımızı yapalım. Bakın şöyle Sanki bir dikdörtgen yapmışız gibi ilk parmağımızı oluşturalım. Buradan yine aynısını yaptığımız gibi şöyle uzunca bir çizgi yapıp şöyle iç tarafa doğru kıvıralım. Sonrasında bunu sol taraftan biraz yukarıya doğru çekelim ve iç tarafa doğru bu parmağımızı çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi tam bu bittiği yerden başlayıp şöyle ucuna doğru uzanan diğer parmağımız olsun. Sonrasında bunun hemen yanından şöyle diğer parmağımız olsun. Şu noktadan gelen büyük diğer parmağımız olsun. Ve bu son parmağı şöyle aşağıdan alıp şöyle hafifçe kıvırıp yukarıdan bakın şöyle bir eğriyle şapkamızın olduğu yere birleştirelim. Sonrasında bakın şu kalan çizgiyi de şöyle yukarıya doğru ilerletip buradan bağlayalım. Bu arada arka kısmı görünecek. Onu da şu şekilde çekelim. Tam şu noktadan da vücudumuza diğer kısmını bağlayalım arkadaşlar. Şuradaki yaptığımız gibi burada da yine çizgisi var. Onu konduralım. Yine şurada deseni bulunuyor. İki tane üstte, iki tane altta birbirine paralel çizgisi var. Onu çekelim. Sonrasında tam bunun ortasına bir tane dikdörtgen şekli yapacağız. Bakınız şöyle. Sonra buna köşelerden gelen iki tane şöyle dikmeyle sanki bir üçgen yapıyormuşuz gibi yapıp şuradaki desenin bir benzerini de buraya yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki tane dikme çektikten sonra bu dikmeleri şöyle sola doğru düz bir şekilde ilerletip resmimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.